Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen dizimiz, herkesin severek beğenerek izlediği dizimiz Kiralık Aşk dizisinin başrol oyuncusu Defne karakterini canlandıran güzel oyuncumuz Elçin Sangu'dan yeni muhteşem bir dizi paylaşımı geldi. Yeni bir dizide oynayacak olan güzel oyuncumuz Elçin Sangu'nun Çöp Adam dizisinde başrolü canlandıracak olması takipçileri ve sevenlerini çok sevindirdi. Biz de güzel oyuncunun bu görüntüsünü sizlere paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini isterseniz düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşın. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.